AMERİKAN TÜRK DERNEĞİ A B D'nin başkenti Washington'da bu yıl yirmincisi düzenlenen Türk Festivali'ni kutladı. Festivale çevre eyaletlerdeki Türk ve Amerikalılar tarafından ilgi büyüktü. Ziyaretçiler festival boyunca eğlendi, alışveriş yaptı ve Türk lezzetlerini tatma fırsatı buldu. Tek Rumeli Televizyonu A B D temsilcisi Serpil Gülşen'in haberini ekranlarınıza getiriyoruz.
How was it? Did you like it? All right.
Geleneksel Türk Mirası Ayı etkinlikleri kapsamında Washington Türk Amerikan Derneği A T A D C tarafından bu yıl yirmincisi düzenlenen festivale başkent ve çevre eyaletlerden gelen Türkler ve Amerikalılar büyük ilgi gösterdi. Her yıl yirmi binin üzerinde ziyaretçiye ev sahipliği yapan festivalde ziyaretçiler Türkiye'den gelen ürünleri satın alma ve Türk damak lezzetini yansıtan ev yapımı yemeklerin de tadına bakma fırsatı buldu. Kültür çadırlarında Türk el halıları, bakır ve seramik el sanatları, Türkiye'nin tarihi ve turistik yerlerinin tanıtıldığı posterler yer aldı. Festivalde en çok ilgiyi gören çadırlardan olan çay ve kahve çadırları otantik dekorasyonları ile büyük ilgi topladı. Türk kahvesi içtikten sonra fal baktırmak isteyenler tarafından kahve çadırının önünde uzun kuyruklar oluşturuldu. Bu yıl festivalde yeni lezzetler de vardı. Kahramanmaraş dondurması ve kokoreç yabancılar tarafından ilk defa denendi ve tam puan aldı. Mikro art sanatçısı Mikro Angelo Hasan Kale'nin pirinç, çekirdek ve iğne üzerine yapılmış minyatür Atatürk resimleri sergisi festivalin en özel sergisiydi. Atatürk Okulu'nun çocuk çadırı, Karagöz ve Hacivat gölge oyunu gösterisi, engelli olan Esmer Kedi Cafer'in kendi hikaye kitabını imzalaması ve miniklerle fotoğraf çektirmesi, yüz boyama ve resim aktiviteleri ile festivalin minik ziyaretçileri tarafından en çok ilgi gören bölümü oldu. Oldukça zengin olan sahne programında Kardelen Dans Grubu, Türkiye'den gelen Tuana Folklor Ekibi, festivale bu yıl ilk defa katılan Kırmızı Mikrofon Türk Müziği Korosu ve diğer tüm sanatçılar izleyenlere eğlenceli saatler yaşattılar.
Biz dünyayı çok sevdik, ölüm bizden uzak olsun. Aşk olduk, yüreklendik, kader bizden yana dursun. Gözümüz yol.
Barış için Dans adı verilen bölümde damat şarkısı ile Amerikalılarla birlikte çekilen halayda keyifli anlar yaşandı.
Türk Mirası Ayı yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı akşamı yapılacak olan Cumhuriyet Balosu ile birlikte sona erecek.
Biz dünyayı çok sevdik, kader bizden uzak olsun. Aşık olduk, yüreklendik, kader bizden yana olsun.